Ki ve in ted'uhum ilel huda, şayet bir, bu putları veyahut da müşrikleri hidayet yoluna, doğru yola çağırsan, tamam mı? La yettebi'ukum. Bunlar size uymazlar. Uymazlar. Sevaun aleykum ed'avtumuhum em entum samitun. Yani siz onlara yani e, susarak da davet etseniz, sesli bir şekilde, cehren bir şekilde davet etseniz, çağırsanız veya sussanız kesinlikle onlar icabet edemezler Allah diyor. Nerede? Sevaun aleykum ed'avtumuhum em entum samitun. Yani ister yani sesli ya da sessiz davet etseniz, çağırsanız onlar icabet edemezler. Edemezler. Müşrikler kibirlerden dolayı putlar da zaten taştır. Nasıl icabet edecekler? Onlara mesaj veriyor Allah Tebareke ve Teala. Mesaj veriyor. Entum samitun. İnnellezîne ted'ûne min dûnillâhi ibâdun emsâlukum fed'ûhum felyestecîbû lekum in kuntum sâdikîn. Hani innellezîne ted'ûhum, şu davet ettiğiniz kimseler var ya, şu ölülerden istediğiniz var ya, bu türbe olsun, yatır olsun, öyle olsun. Geçenlerde burada Numune Hastanesi'nin yanında böyle hastaneye gidiyordum. Ben her zaman söylüyorum çünkü gördüm. Ulaş Baba baktım ben, aa, Ulaş Baba türbesi. Adam kabre doğru namaz kılıyor, bir de açtı eline dua ediyor. Ya Allah, ya Allah. İşte bu amelleri Allah hepsini toz duman gibi savuruyor. İnşallah cahildir bu adam. İnşallah. İnşallah. İşte Allah'ı bırakıp da yaratılmış olan mahlukları Allah'a ortak koşarak, yani onlar çağırdığınız kimseler var ya diyor, onlar emsalikum, sizin gibi yaratılmış olan mahluklardır diyor. Fed'uhum felyestecibu lekum. Hadi bakalım dua edin bakalım. Hadi. Öyle ya. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem tek ilaha gelin, ondan başkasına ibadet etmeyin dediği zaman onlar da ya Muhammed, ah, Lat, Menat, Uzza, Hubel. O dedi işte hadi dua edin bakalım, isticabet. Hadi bakalım.
İcabet etsinler bakalım. Siz nasıl böyle ortak koşarsınız diye onları hak yola, tevhide davet ediyordu Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Onlar da diyorlardı ki üç yüz altmış putumuzu terk edip senin tek Rabbına mı kulluk edeceğiz ya Muhammed? Yallah! Reddettiler. Ve kibirden dolayı. Kibirden. Biz Muhammed'den daha evlayız diyorlar. Ka'b bin Eşraf dururken, Nadir bin Haris dururken, Ebu Cehil dururken Allah bula bula bir çobanı mı buldu başımıza önderlik yapacak diyorlardı. La ilahe illallah. Kibir. İşte fed'uhum felyestecibu lekum. Haydi. İn kuntum sadikin. Gerçekten yani siz sadık iseniz ve onlar sizi yani ihtiyaçlarınızı karşılayacak güçtelerse ve böyle inanıyorsanız haydi çağırın bakın da ihtiyaçlarını gidersinler. Sadık iseniz. Evet. Onlara ders veriyor ama nafile. İşte elehum erculun yemşûne biha. Bunların ayakları var mı ki yürüyecekler çağırdığın zaman? Em lehum eydin yaptışûne biha. Veyahut da elleri var. El, elleriyle bir şey yapabilirler mi? Burada demek istiyor ki siz nasıl olur da bunları körü körüne tabi olursunuz? Gözleri yok, elleri yok, ayakları yok işte. Em lehum a'yunun yabsiruna biha, em lehum âzânun, kulakları yok, elleri yok, işte ayakları. Nasıl olur da siz buna ya körü körüne tabi oluyorsunuz? Nasıl? Kul ud'u şurakâekum thumme kîdûni felâ tanzirûn, felâ tunzirûn. Hadi bakınız elinizden geleni ardınıza koymayın.